Anadolu'nun Savaşçı Prensesi Kara Fatma. Kara Fatma, Kurtuluş Savaşı'nın cesur kadınlarından biri olarak tarihe geçen efsanevi bir figürdü. yirminci yüzyılın başlarında Anadolu'nun işgal altındaki topraklarında halkını savunmak için mücadele eden Kara Fatma, erkeklerin bile çekindiği cephelerde büyük zaferlere imza attı. Sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda bir lider ve stratejistti. Direnişin sembolü, Kara Fatma, halkın işgale karşı direnişine öncülük ederek kendi milis birliğini kurdu. Bu birlik kadınlardan ve gençlerden oluşuyor, işgalci güçlere karşı gece baskınları düzenliyordu. Halkı cesaretlendiren ve umutsuzluğu ortadan kaldıran Kara Fatma, aynı zamanda yaralıları tedavi ediyor, lojistik planlamalar yapıyordu. Efsanevi bir zafer. Bir gece, düşman birliklerinin Anadolu köylerinden birine saldıracağını öğrendi. Kara Fatma, milisleriyle bir pusu kurarak işgalcilerin planlarını bozdu ve düşmanı ağır bir yenilgiye uğrattı. Bu zafer, sadece bir köyün değil, Anadolu halkının bağımsızlık mücadelesine olan inancını güçlendirdi. Kara Fatma, Türk kadınlarının cesaret ve liderlik ruhunun sembolü oldu. Onun hikayesi, bugün bile kadınların toplumdaki gücünü hatırlatan bir ilham kaynağıdır.